Biyolog, kimyager ya da laborantsın, Almanya'dasın ya da İngiltere'desin, çalışmaya başlayacaksın ama laboratuvarda Erlenmeyer'i bile anlatamıyorsun. İşte bu videoyla bu sorunun bitecek. Yaklaşık üç yıl önce Almanya'ya gelmiş bir biyolog olarak burada mesleğimi icra etmekteyim ve sizler için böyle bir içerik üretmek aklıma geldi. Buraya taşındığımda bütün laboratuvar malzemelerini, ilk işim İngilizce olduğu için tamamen İngilizce, sonrasındaki işlerim Almanca olduğu için tamamen Almanca olarak baştan öğrenmek zorunda kaldım. Böyle bir zorluğu ben çektim, sizler çekmeyin diye böyle bir podcast hazırlattım. Şimdi ben gideceğim, podcast karşınızda olacak. Ekranda bütün laboratuvar malzemelerinin Almanca, İngilizce ve Türkçe karşılıklarını bir resimle beraber göreceksiniz. Ve podcast'teki ses, yapay zeka sesi bunu sizin için seslendirecek. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Devamı gelsin istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Almanya'ya nasıl göçtüğümü anlattığım videonun da kartını buraya koyacağım ya da şuraya, bilmiyorum neresi. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Eğer biyolog, kimyager ya da laborant değilseniz bunu etrafınızdaki öyle olan bir arkadaşınızla lütfen paylaşın.
Merhaba. Kariyerinde yeni bir adım atıyorsun biliyoruz. Yurt dışında bir laboratuvarda belki biyolog, belki laborant, belki de kimyager olarak çalışmaya hazırlanıyorsun.
Evet, heyecan verici bir süreç bu.
Kesinlikle. İşte bu süreçte hani ilk engellerden biri belki de oradaki temel iletişim, laboratuvar dili.
Aynen öyle.
Elimizde de tam bunun için harika bir kaynak var. Sık kullanılan laboratuvar malzemelerinin Türkçe, İngilizce ve e, Almanca karşılıkları.
Hı hı.
Amacımız da bu listeyi seninle hızlıca bir gözden geçirip, uluslararası bir laboratuvarda sana lazım olacak o temel kelime bilgisine ulaşmanı sağlamak.
Aynen. Amaç sadece kelime listesi vermek değil tabii. Yani bu terimlerin sem, e, bilimsel iletişimdeki yerini, neden önemli olduğunu da kavramak lazım.
Çok doğru, yanlış anlaşılmaları önlemek için.
Kesinlikle. Hem iş akışını da hızlandırıyor doğru terimi bilmek.
Harika. O zaman haydi, en temel malzemelerle, şu cam eşyalarla başlayalım mı?
Başlayalım.
Mesela pipet. Bu oldukça tanıdık, İngilizce ve Almanca'da da aynı. Pipet.
Evet, o evrensel neredeyse.
Sonra beher var. İngilizcesi beaker, Almancası biraz farklı, Becherglas.
Hı hı, Becherglas. İkisi de cam kap sonuçta ama ufak farklar var.
Erlenmeyer var bir de. O da Erlenmeyer Flask İngilizce, Erlenmeyer Kolben Almanca.
Doğru. Konik yapısıyla bilinir.
Cam balon, hani şu yuvarlak olanlar. Round bottom flask ya da Rundkolben.
Evet, ısıtma ve reaksiyonlar için sıkça kullanılır.
Bildiğimiz deney tüpü. İngilizce tube, Almanca'da Reagenzglas.
Reagenzglas, evet.
Sıvı aktarmak için huni, yani funnel veya trakter ve tabii hacim ölçmek için dereceli silindir.
Graduated cylinder veya mass cylinder.
Aynen.
Burada ilginç olan, dediğin gibi pipet gibi bazıları neredeyse ayrı kalırken, beher gibi bazılarının biraz değişmesi.
Evet, işte bu temel malzemeleri tanımak deneyin e, ilk adımı sayılır. Hangi deneye hangisi uygun onu bilmek önemli. Mesela Beher daha çok karıştırma için, Erlenmeyer çalkalamada sıçratmaz.
Anladım. Peki sadece cam malzeme yok tabii. Isıtma, ölçüm, daha yakından bakma gerektiren işler var. Orada neler öne çıkıyor?
Tabii ki ısıtma deyince akla ilk gelen e, Bunsen beki, yani Bunsen burner veya Bunsen Brenner.
Klasik.
Bir de daha kontrollü ısıtma için ısıtıcı tabla var, hot plate ya da Heizplatte.
Hı hı. Bunların kullanım amaçları, güvenlikleri farklı. Sıcaklık için termometre. Bu kolay, üç dilde de termometre.
Tamam.
Hassas ölçüm, yani tartım için tartı kullanıyoruz. Balans veya Almancası Waage.
Waage farklıymış bu da. Evet. Ve tabii e, minik şeyleri görmek için mikroskop. O da aynı, mikroskop.
Mikroskopla beraber kullanılanlar var bir de. Şu cam parçalar.
Aynen. Lam ve lamel, İngilizce microscope slide ve cover slip. Almancaları da Objektträger ve Deckglas.
Objektträger.
Ve Deckglas. Özellikle biyoloji, patoloji gibi alanlardaysan bu ikisinin adını doğru bilmek, istemek çok önemli deneyin kalitesi için.
Bu güvenlik ve hassasiyet meselesi gerçekten önemliymiş. Yani doğru isim sadece iletişim değil, deneyin kendisi için de kritik.
Kesinlikle öyle.
Peki numuneleri hazırlarken, işlerken kullandığımız diğer yardımcı malzemeler, listede bayağı bir şey daha vardı sanki.
Var tabii. Mesela e, santrifüj, numuneleri ayırmak için. Centrifuge veya Centrifuge.
Hı hı.
Onunla beraber kullanılan adaptörler var bir de. Centrifuge adapter, Centrifugen adapter. Doğru adaptör şart, yoksa cihaza zarar verebilirsin.
Çok önemli.
Sonra çok küçük hacimler için mikropipet, micropipet ve onun olmazsa olmazı pipet ucu, pipet tip ya da Pipettenspitze.
Uçlar, evet, her pipete göre değişiyor.
Aynen, yanlış uç seçimi sonucu tamamen etkiler. Kültürler için petri kabı var, petri dish, Petrischale.
Petri kabı, tamam.
Katıları almak için spatül, spatula, Spatel,
Karıştırmak için cam çubuk, glass rod.
Glasstab.
Spatül ve cam çubuk. Basit ama lazım.
Çok lazım. Sonra numuneleri karıştırmak için farklı cihazlar var. Yavaşça döndüren tüp çalkalayıcı, hani tube roller veya Rollmischer.
Roll mixer diye de geçiyor sanırım bazen.
Evet evet. Bir de daha kuvvetli çalkalayan sallayıcı var, laboratory shaker ya da Laborschüttler. İkisinin işlevi farklı.
Anlıyorum. Daha var mıydı listede? Serolojik pipet tüp rafı falan.
Evet, serolojik pipet daha büyük hacimler için.
Tüpleri koymak için tüp rafı,
Tüp, rakı.
sıcak sıcaklık için sıcak su banyosu,
Bir de küçük numune tüpleri için Almanca'da sıkça kullanılan Röhrchen var.
Röhrchen. Bu da Almanca'ya özgü sanırım.
Evet, küçük tüp demek aslında.
Sample tube karşılığı.
Anlıyorum. Yani her bir malzemenin adını bilmek kadar nerede kullanıldığını, benzerlerinden farkını anlamak da çok önemliymiş.
Kesinlikle bağlamı önemli.
İşte bu liste ve senin açıklamalarınla inanıyorum ki yurt dışındaki o yeni laboratuvarına adım attığında bu temel terimlerle kendini çok daha rahat hissedeceksin.
Hı hı.
Bu da oraya alışma sürecini, adaptasyonu epey hızlandıracaktır. Önemli bir ilk adım.
Kesinlikle öyle. Bu liste sana gerçekten sağlam bir temel sunuyor. Ama şunu da unutmamak lazım, her laboratuvarın kendine özgü dinamikleri, hatta bazen kendi jargonu bile olabilir.
Doğru.
Yani bu genel terimler harika bir başlangıç ama belki kendine şunu sorman iyi olabilir. Benim özel çalışma alanımda mesela ne bileyim moleküler biyolojide ya da organik kimyada daha sık kullanılan özel cihazlar, kimyasallar, güvenlik protokolleri için acaba hangi ek kelimelere ihtiyacım olacak?
Güzel bir nokta.
Belki bir sonraki keşif alanın da bu olabilir. Kendi alanına özel terminolojiyi araştırmak.